Allah razı olsun.
Hoş geldin Sayın Valim.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Çalışmalarınızı takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
Çok güzel çalışıyorsunuz.
Sağ olun.
Sağ olun. Minnettarız yani. Başka diyecek.
Allah razı olsun. Dikkat ederiz inşallah.
İnşallah en yakın zamanda kurtuluruz. Temennimiz o yani.
Aşılar olduk mu?
He?
Siz de oldunuz.
Maskesiz gezmiyoruz.
Evet evet.
Sen de oldun mu kardeşim? Peki. Çok teşekkür ederim.
Gel sana. Rica ederim. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Hadi hayırlı işler.
Sağ olun.
Sağ olun. Selamun aleyküm.
Selam, hoş geldiniz valim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür size sormalı.
Vallahi işte bu koronayla uğraşıyoruz.
Hep beraber.
Hep beraber. Zaten amacımız o.
İnşallah, inşallah. İnşallah hep beraber.
Ya dikkat etmeliyiz ya.
Ya evet.
Tekrar yükselişte maalesef.
Ya elimizden geldiği kadar hani maskesiz içeri almıyoruz.
İlimizde.
Maske takmalarını söylüyoruz. Olmayanlara da veriyoruz.
Aleyküm.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın kardeşim?
Allah razı olsun. Eyvallah süper.
Suriyelisiniz.
Evet.
Türkçeyi öğrendin.
Öyle.
Dikkat ediyor mu koronavirüs?
Evet.
İyi. Aşı olduk mu?
Nasıl
Nasılsınız?
Çok şükür, teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Dikkat ediyor muyuz kurallara?
Çok şükür dikkat ediyoruz, evet.
Aşılar olduk mu?
Aşıları olduk.
Nasılsın kardeşim?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Dikkat ediyor muyuz koronavirüse? Aşı olduk mu?
Elimizden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyoruz.
İyi. Aşılar olduk mu?
Olduk efendim.
Siz de oldunuz mu? Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Sağ, sağ olun, sağ olun.
İşiniz gücünüz rast gelsin inşallah.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Allah iyilik versin. Dikkat ediyor muyuz koronavirüs?
Elhamdülillah.
Aşılar olduk mu?
Evet, aldım.
Kaç tane oldu?
Peki.
İki sen.
İki tane.
Tamam Sayın Valim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Şerefet. Allah razı olsun, sağ ol. Teşekkürler hocam.
Dikkat ediyor muyuz?
Dikkat ediyoruz. Elimizden geldiği kadar.
Aşılar olduk mu?
Evet olduk efendim.
İyi peki. Kaç aşı oldunuz?
İki sefer oldu.
İki tane. Siz? İyi hadi hayırlı işler. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
İnşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Allah kolaylık versin.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Dikkat ediyor muyuz korona?
Evet, gereğini yapıyoruz. Yine sağlıkla uyuyoruz.
İyi aşılarımız olduk mu?
Olduk efendim. Hepsimiz tamam. Sıkıntımız yok. Allah razı olsun.
Sizden de. Peki hayırlı işler. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun efendim.
Sağ olun. Koronavirüs denetimlerimizi sürdürüyoruz. Maalesef Osmaniye'mizde geçen hafta ciddi bir yükseliş yaşadık. İnşallah hep birlikte bu yükselişi durdurmalıyız. Bu mücadeleyi sürdürmek zorundayız. Özellikle de eğitim öğretim hayatının devamı açısından bu mücadele önemli. Şu anda öğrencilerimiz arasında yayılıyor. Öğrencilerimizin eğitim öğretim hayatının devam etmesi için on iki yaş ve üstü çocuklarımızın bir an evvel aşılanması bu mücadelede önemli.
Aşı olmayan vatandaşlarımızın da aşılarını bir an evvel olmaları ve hep birlikte tedbirlere uymaya devam etmeliyiz. Yoğun yaşadığımız günlere geri dönmemek için bu mücadeleyi hep birlikte aksatmadan sürdürmek zorundayız.